Altıncı sorudayız. A bölü B kesrinin payından iki çıkarmak bir üst hamle ve paydasından üç çıkarmak bir alt hamle olsun. Örneğin seksen yedi bölü elli sekiz için seksen yedi eksi iki bölü elli sekiz eksi üç eksi üç, üç hamleli bir sayıdır. Buradan bir hamle, buradan iki hamle. Buna göre seksen yedi bölü elli sekiz kesrine yapılan hamlelerle ikinci kez üç bölü iki kesri elde edildiğinde toplam kaç hamle yapılmış olur? ikiden A hamle yapalım, üçten de B hamle yapalım. Yani toplamda A artı B hamle olacak. Şimdi seksen yedi eksi iki A, buradan A kadar iki çıkardık. Bölü elli sekiz eksi üç B. Kaç kesrini elde edeceğiz? üç bölü iki. İçler dışlar yapalım. seksen yedi ile ikiyi çarpalım. on dördün dördü elde var bir. yüz yetmiş dört eksi dört A eşittir. yüz yetmiş dört eksi dokuz B olur. Yani dört A dokuz B'ye eşit. Şimdi bu normalde A dokuz, B de dört olur. Ama bu birinci hamlede elde edilir arkadaşlar. Birinci kez üç bölü iki kesri elde edilir. İkinci kez elde edilmesi için iki katını alalım. Bu da e, on sekize sekiz olur. Toplam on sekiz artı sekizden yirmi altı hamle yapılmış olmalıdır. Doğru seçenek Denizli.